Kavga edeceksin. Yanında üç tane ünlü götüreceksin kavgaya.
Önce bir kavgamı anlatacağım. Şebnem Bozoklu çok drama queen'di. Karşıdan karşıya geçerken Şebnem taksiciye böyle yaptı. Aa, yaptı sanki taksici ona çarpıyormuş gibi. Ve bayılmalar, büyük olaylar falan. Bizim arkadaşlarımız ne yapıyorsunuz abi falan diye. Arkadaşlar yemin ederim size bir dakika sonra üç yüz kişi bizim üç erkeği dövüyordu. Kavga bitti. Herkes böyle yapıyor. Enis nerede? Enis hani ilk ölen kesin benim dedi. Ben tabii hepsi çantalarını aldım. A K M'nin önündeki banka oturdum. Şebnem çığlık atıyor. Üç erkek dövülüyor böyle. İzledim.
Malcanın yongasıdır diye.
Böyle yaptılar. Pislik sen dediler burada mısın? E dedim çantalarınızı birinin koruması gerekiyordu yani. Ha, berbat biriyimdir. Kavgaya kimle mi girerim diyorsun.
Ha, o üçlüyü almazsın, onu anladım.
Üç kişi.
O şey olmaz. Hazal Kaya'yı alırım. Hazal kadar arkadaşına inanan, arkadaşı için canını veren kimse yoktur. Kavga olduğunda ben küçük bir gözyaşı döküp onu hemen kavgaya atarım.
Süper.
Bu kadar boyuyla bıdık bıdık. <laughs> Gözde Seda Altuner vardır. Benim konservatuar oyuncu arkadaşım bir kavga eder ki. Şimdi biraz yaş aldı. Artık eskisi gibi kavga edemez ama gene de bir saç çeker gibi geliyor.
Bir yolar bir tutam diyor.
Evet, Şükran Ovalı.
Tamam.
Aa, reis.
Oo.
Şükran diye yemin ederim millete bir koşar inanamazsınız.